Hello! Kanalın bir diğer videosuna daha hoş geldin. Sen de hoş geldin güzel köpek Leo. Sahnemi çaldın. Işığımı aldın. Hadi gel. Süper. Aferin sana. Bugün çok güzel şeylerden konuşacağız. Çok güzel şeylerden bahsedeceğiz. Sizlere öyle bir içerik hazırladım ki neden bir şeyler tam olacakken hep bir şeyleri bozuyoruz? Acaba iyiye, güzele, konfora mı alışkın değiliz? Yoksa acıyı mı seviyoruz? Acaba buradan mı besleniyoruz? Kendine izin vermek ne demek? Dönüşüm için yeni bir sistemi nasıl inşa edilir? Hepsinden konuşacağız. Ben Seda Demirdöğen, burada size deneyimlerimden konuşuyorum. Farkında olduğum alanları sizlerle paylaşıyorum ki sizler de farkında olun. İyi ki varsınız diyerek şimdi videoma geçiyorum. Neden bir şeyler olacakken hep bunu bozuyorsun? Evet, yanlış duymadın. Sana böyle bir soru soruyorum. Neden bir şeyler olacakken bunu bozuyorsun? Neden buna engel oluyorsun? Mesela işle alakalı bir problem yaşıyorsun. Mevcut iş yerinde aksilikler çıkıyor, tartışmalar oluyor, emeğinin karşılığını alamıyorsun, hak ettiğin değeri göremiyorsun. Burada enerji ilerlemiyor, böyle sıkışıyor ve huzursuzluk yaşıyorsun. Aslında burada sana bağır bağır şu söyleniyor. Ait hissetmediğin, değersiz hissettiğin, emeğinin karşılığını alamadığın bir yeri bırak. Bırak alan açılsın. Fakat biz bunu tehdit olarak algılıyoruz. Neden? Çünkü belirsiz. Bırakırsam ben ne yapacağım? Hani iyi kötü idare eden bir iş olsa okey. En azından şimdilik idare edeyim esas yere geçene kadar ama iş bulmadan ben bu işi bırakamam. Şartları bile iyi olmayan, hakkını alamadığın, uzun saatler çalıştığın, huzursuz hissettiğin bir yerde sanki şartların çok iyiymişçesine bu işi kaybedemem diye tribe giriyorsun. İşte bil ki o an olanı bozuyorsun. Ve bunun bu şekilde olması da o kadar normal ki. Çünkü bilinçaltın sadece güvende kal istiyor. Olası bir tehlike anında başına bir şey gelmesini istiyor. Peki işin güvende kalmakla, tehlikeli olmakla ne alakası var? Beyin bu durumu şöyle algılıyor. Sen işi kaybettiğini düşünüyor olsan da bilinçli bir seviyede bilinçaltın alt metni şöyle okuyor. İşimiz yok, para kazanamıyoruz, yemeğimiz yok, evimiz yok, barınamıyoruz, karnımız doymuyor ve sonucunda öleceğiz. Sosyalliğimiz gidiyor, ne oluyor? Dışlanacağız. Bu yüzden bu alanı tehlike olarak görüyor. Çünkü yeni olan her zaman için bilinmeyendir, öyle değil mi? Bilmiyorsun, evet. İşi bıraktığında çok kötü bir dönemin içine de girebilirsin. İşi bıraktığında alan açılıp aslında olman gereken yerde hakkın olanı da alabilirsin. Ama bunu bilmemek, bu ikisinden birini kestirememek çok güvensiz bir alan oluyor. Bilinmediği için de potansiyel tehlikeli alan olduğu için sen olacak olanı bile ne yapıyorsun?
Oldurmuyorsun. Bozuyorsun aslında. Orada hala kalarak, hakkın yenmesine rağmen oradan gitmeyerek, herkesle uzlaşmaya çalışarak, orada mutsuz olarak her gün sabah mutsuz evden çıkıp ayakların geri geri işe giderek sen olası potansiyelini bozuyorsun. Olacak olanı bozuyorsun. Bazen de iyiliğe alışık değilizdir. Yani acılar bizi besliyordur. Çünkü ister istemez büyüdüğümüz çevre, küçük yaşlarda gördüğümüz ve maruz kaldığımız ilişkiler bizim bugünkü mevcut olma halimizi oluşturur. Yani sen yetişirken anne babanın arasında tartışmalı, hararetli ilişkiler varsa, akrabalarınla alakalı ya da çevrende, mahallende, büyüdüğün yerde bu tarz ilişkiler varsa, insanların birbirine saygısız olduğu, insanların birbirinin hakkını yediği, birbirinin arkasından konuştuğu, gerçekten iletişimin kopuk olduğu bir yerde büyüdüysen beynin bu alanı güvenli olarak tanımlıyor. Çünkü o şartlarda çocukken ihtiyacın olan her şeyi sana ailen veriyordu. Annen, baban, çevrendeki her insan o anki ihtiyaçlarını karşıladığı için bir çocuk olarak senin ilahlarındı. Aklına bile gelmiyordu. Hatta bunun kıyasını yapabilecek bir bilinçte değildin. Acaba annemle babam doğru mu söylüyor? Acaba bana doğru bir şey mi öğretiyorlar? Kayıtsız, şartsız sana verilen tüm öğretileri alıyordun. Ve karşında gördüğün, yetiştiğin o sağlıksız bağlar bugün de kurduğun sağlıksız bağları oluşturuyor ve sen buranın sağlıksız olduğunu bile göremiyorsun. Yani sana o normal geliyor. İlişkide kıskançlık. Dünyanın en sağlıksız şeylerinden biri. Seven kıskanır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Seven kıskanmaz. Çünkü sevenin kıskanacağı bir alan zaten karşı taraftan açılmaz. Çünkü karşılıklı bir paylaşım vardır, bir dürüstlük vardır, bir sadakat vardır. Burada kimsenin kıskanmasına gerek yoktur. Sevgi başka şekilde de ifade edilir. Tabii benim bunun gibi örneklerini görerek oluşturduğum bir sürü kodum var. Dolayısıyla bazen acıyı bana göre diye sayıyorum. Acıdan besleniyorum. Zannediyorum ki mesela bir ilişkide platonik olduğunda, acı çektiğinde işte aşk odur. Öyle bir şey de yok. Aşk insanı kalben yumuşatır. Neden acı çektirsin? Ya da aşkın, ilişkinin sorumlulukları vardır. Evet, tabii ki de tek başına olduğun gibi bir halde artık olmayacaksındır. Fakat aşk dediğin şey seni daraltmaz, genişletir. Bu yüzden bazı insanlar iyi bir ilişkiyi kaldıramaz. Bazı insanlar para gelir ama parayı tutamaz. Bazıları başarıya yaklaşınca panikler. Çünkü sistemleri kötü hissetmeye adapte olmuştur. Bu konforlu acılar içinde yaşamak acı çekmenin normalleşmesiyle ilgili. Ama ne yapacağız? Artık bu gerçeği bileceğiz. Bunu kabul edeceğiz. Konforu, iyilikle tüm güzellikleri tanımaya niyet edeceğiz. Bunun için buraya doğru büyüyeceğiz. Bana göre olmayan yerlerde de insanları dinleyeceğim. Bana göre olmayan şeylerin konuşulduğu masalarda da oturacağım.
Biriyle bir tartışmaya girdiğimde kendimi anlatmak yerine dinlemeyi deneyeceğim. Tarzını kendimce beğenmediğini söylediğim ya da şöyle yargıladım, bu bana göre biri değil ya dediğim insanlarla da görüşeceğim. Çünkü bu alan belki de tam bana göre ama belki de ben kodlarım yüzünden elimin tersiyle kendi mutluluğumu, kendi şansımı itiyorum. Başarısızlık her yerde başarısızlık. Arkadaşlarımla küsüyorum, başarısızım. İşimde başarısızım. Evlilik yaptım, başarısızım. Kendimi geliştiremedim, başarısızım. Kendimle kötü konuşuyorum, başarısızım. Herkes bir yerlere geldi, ben bir yerlere gelemedim, başarısızım. Böyle başlıyor. Beyin de zaten senin başarılı olmanı değil, hayatta kalmanı istiyor. Yani onun seni başarılı yapmak gibi bir sorumluluğu yok. Yanlış organından yanlış şey bekliyorsun. Beynin hayatta kalmak için yaptığı tek şey geçmişte seni ne ayakta tuttuysa onu tekrar etmek. Bu yüzden geçmişte yetersizlik, değersizlik, kaygı, reddedilme seni hayatta tuttuysa beyin bu duygulara yatırım yapar. Ha ne olur? Başarı mutluluk da gelir tabii. Ama tanıdık değilse sistem onu şöyle bir iter. Yani iyileşmek istiyorsan önce sana tanıdık olanı fark etmelisin. Kendine soracağın soru şu: Ben bugüne kadar hayatımda en çok hangi duyguyu tekrar ettim? Zaten geleceğin de tam olarak burada gizli. Yine aynı şeyi tekrar edeceksin. Çünkü beyne tekrar ederek öğretiyorsun. Yani 3 kere yanlış adımı sevdiğinde 4.'ye de garanti yine olmayacak diyor. 5 kere iş görüşmesine gittiğinde 6'ya kesin olmayacak diyor. 3 kere bir yarışmaya katıldığında 4'ü de başaramayacaksın diyor. Çünkü burayla seni hayatta tutuyor. Bunu ezberlettim. Buraya odaklandım ve arka planda hala bura büyüyor. Şu gün hiç bilmediğin bir dili aç, öğrenmeye başla. Bir sayfayı ezberlemeye çalış. Yeteri kadar tekrar et. 30 sene sonra bile o sayfada ne yazdığını hatırlayacaksın. Sık tekrar ettiğin her şey bilgi olarak buraya kaydedilir. İhtiyaç dahilinde de çıkarılır. Bir de yeterince iyi değilim inancı var ki of. Şimdi bu inancın kendisini biraz da kökenini konuşalım. Şimdi söyleyeceğim cümleyi belki yüksek sesle söylemedin ama çok sık tekrar ettiğine içinden adım gibi eminim. Kimim ki ben? Daha hazır değilim. Bu benim gibi birine fazla. İşte bu cümleler senin çocukluğundan gelen travmatik bir kaydın, inançların bugüne kadar uzanan yansımaları. Belki bir öğretmeninden, belki bir ebeveyninden, belki o dönem gerçekten sevdiğin biri yüzünden oluşmuş herhangi bir kaydın. Ve bu sana sadece öğretildi. Bu hakikat değil. Senin kendine bunun gerçek olmadığını ispatladığın bir sürü anın oldu eminim. Ama beyin kolay kolay iyi hatırlamıyor, değil mi? Genellikle olumsuzu daha fazla akılda tutuyor. Niye? Olası bir problemde Tehlike anında başına bir şey gelmesin diye olayın her zaman önce olumsuz yanını sana gösteriyor ki sen güvende kal. İyi olan her zaman ikinci planda. Yani sen bir balkondan sarkarken tatlım o kadar sarkma istersen. Evet düşersen bir şey olmaz ama yine de sen bilirsin demek yerine sana diyor ki sarkma oradan aşağı çakılacaksın şimdi. Sen böylelikle kendini koruyorsun. Aslında sistem seni üzmek ya da kırmak için bunu yapmıyor. Sen olası bir tehlike anında önden gör ve bu durumu çöz diye yapıyor. Bunu ayrılırken de böyle yapıyor. Bunu bir iş görüşmesinde de böyle yapıyor. Bunu boşanmak üzereyken de yapıyor. Bunu en yakın arkadaşınla küstüğünde de yapıyor. Bunu parasız kaldığında da yapıyor. Hiçbirini seni darlamak için, gecelerce uyutmamak için yapmıyor. Sen burayı artık çöz. Ben bu şekilde güvende olduğumuzu düşünmüyorum diyor. Çünkü niye? Nabzın yükseliyor, strese giriyorsun, vücudunda kortizol salgılanıyor ve dolayısıyla bu da onun için hayati tehlikenin başlangıcı demek oluyor. Zihninden geçen her olumsuzluğu bu benim deyip sahiplenip bunu hakikat sayarsan, bir de odaklanırsan, ona o pabucu verirsen artık yazdığım bu hikayeye inanmaktan başka çare kalmıyor. Yetersiz olduğuna, hiçbir zaman bir işi beceremeyeceğine. Bu yüzden bir yetersizlik, bir beceremem, bir yapamam gelirse hemen farkına var. Hemen farkına var. Ben bunu hakikatimi yapmak istiyor muyum? Hayır. Bunu daha önce yapmış insanlar var mı? Var. Ben yapabilir miyim? Hayır, korkuyorum. Neden yapamayacağımı düşünüyorum. Hemen bunları not alacağım arkadaşlar. Farkındalık benim her an neyi neden yaptığımı bilmem. Bir de yazmam. Yazarsam eğer kafamın içinde düşünceleri yakalayamam, öyle değil mi? Bir sürü şey düşünüyorum ama yazarsam, gözümle görürsem dönüştürmek için çok daha şansım olur. Yazdığınızda bunlardan birkaçını yok etme şansınız olsaydı hangisini anda dönüştürebilirdiniz? Onları pratik edin. Biliyorsunuz neyi pratik ediyorsak onda ustalaşıyoruz. Bu bile sizi bambaşka bir farkındalığa, bambaşka bir deneyime taşıyacaktır. Hayatın hep %70'te kalıyorsa %100 olması için ne engel? Spoiler veriyorum. Sen o kadar çalışıyorsun, emek ediyorsun, uğraşıyorsun, getiriyorsun artık yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğinde, yani 70'lere geldiğinde hep bir şey oluyor. Hep bir şey oluyor. Ya pes ediyorsun, ya ilgini kaybediyorsun, ya sıkılıyorsun, ya da inancını kaybediyorsun. Aslında durum ne kadar bu tüm saydıklarım gibi görünse de sen sıkılmıyorsun, inancını yitirmiyorsun. Sen aslında korkuyorsun. Neden? Yüze çıkarsan ne olur? Daha fazla sorumluluk, daha çok dikkat, daha büyük risk. Beynin hemen devreye giriyor. 70 yeter. Ve en acısı da ne biliyor musun? Sen biliyorsun. O %30'u da tamamlarsan o kimsenin dokunamadığı zirveye aslında ulaşacaksın ama korkuyorsun. Kendine engel olma. Şu videoyu dinlemen bile ya senin potansiyeline gelmen için sana bir çağrıdır.
Herhangi bir video arasından şu an bu cümleleri ve kelimeleri duyuyorsun. Bak, ben sana senden bahsediyorum. Artık potansiyelinle tanışma zamanı gerçekten geldi. Kendine izin ver. Peki kendine izin vermek ne demek? Hadi gel biraz da ondan konuşalım. Bu cümle o kadar romantik geliyor ki, kendine izin ver. Wow. Ama ne izin? İzin duyguyu yaşamaya, korkuyu fark etmeye, yükselmeye, düşmeye, yeniden kalkmaya. Kendine izin vermek, mükemmel olmak zorunda olmadan yol almaya cesaret etmektir. Çünkü hepimiz harekete geçmeden önce kendimizi en iyi olmaya zorlarız. Hep daha iyi olmamız gerekir gibi hissederiz. Oysa başlamak mükemmel olmaktan önce geliyor, size yemin ederim. İzin verdiğinde ne oluyor biliyor musun? O izin vermek böyle senin kendine öz şefkatle uzattığın el gibi bir şey. Dışarıda aradığın el var ya, izin verirsen aslında dışarıda aradığın o desteğin kendi içinden gelen desteğe olan açlığın olduğunu görüyorsun. Kendine el uzatacak olanın ta kendisi olduğunu, sana senden başka kimsenin iyi gelemeyeceğini, izin verdiğinde içindeki tüm kavgaların dineceğini, izin verdiğinde stres, sıkıntı, kaygı, endişe hepsini yok edeceğinin sana garantisini verebilirim. Sen izin vermeyip savaştığın ve direndiğin için, kendine şefkatle o eli uzatmadığın için, hayatla kavga, hayatla bir savaş halinde olduğun için, kabulsüz olduğun için, olana izin vermediğin için zannediyorsun ki hayatta her şey senin üzerine geliyor. Hayır, sen sadece olana izin vermiyorsun. O yüzden kendine izin ver. Bir şeyler başlıyorsa, bir şeyler artık seni değişime zorluyorsa, alanlar sıkışıyorsa, sana hareket et diyorsa bir şeyler, izin ver. Bir bırak bakalım ya. Bir de sen kontrol etmediğinde nasıl ilerliyor. Bir bak bakalım. Bodoslama daldığın sularda nasıl kulaç atıyorsun? Sen boğulurum diye korktuğundan suyun keyfine bile varamıyorsun. İşte bu yüzden dönüşümün için bugün bir karar ver. Bu video senin mesajın olsun ve bugün bir karar al. Değişmeye, dönüşmeye, olana izin vermeye, kendini sabote etmemeye, kendini sevmeye bir karar al. Ve sadece ilerle. Çünkü karar aldığın andan itibaren sistem değişiyor. Eğer yıllarca sinir sistemin tehlike kaçınma döngüsünde kaldıysa artık ona öğretmen gereken şey güvenmek ve ilerlemek olmalı. Çünkü senin değişimin ve büyümen tam olarak bu kararla başlıyor. Sistemi tam olarak burada değiştiriyorsun. Nefes alacaksın, farkında olacaksın, tekrar edeceksin. Güzel arkadaşım, nasıl şikayeti tekrar ediyorsun? Nasıl başına gelenleri durup durup anlatıyorsun? Nasıl sürekli acından bahsediyorsan iyiden de bahsedeceksin. Bahsedemediğin anların farkında olacaksın. Her an bir dedektif gibi nerede duygu kaçırıyorum? Kim beni tetikliyor?
Ben niye şimdi böyle hissettim? Kendine sürekli farkında olarak sorular soracaksın. Bunlar sana sadece cevapları değil, yeni yolları da getirecek. Ve o zaman bir sabah uyanacaksın, bakacaksın ki seni eskiden durduran o şeyler artık seni büyütüyor, seni yürütüyor. İşte dönüşümde tam olarak bu. Herkesin başına aynı olay geliyor ama birileri ben bittim ya, bundan sonra bir şey olmaz noktası diyor. Sonum bu diyor. Birisi de tam bu noktadan küllerinden doğuyor. Dönüşüm düşüncelerini değil, nasıl hissettiğini değiştirdiğinde ve dönüştürdüğünde, buna özen gösterdiğinde, nasıl hissedeceğine sen karar verdiğinde başlar. Bunun için de ne dedim az önce? Kendinin bir dedektif gibi yakasında olacaksın, izinde olacaksın. Kendinle ilgileneceksin. Sen neden hep dışarıyla ilgileniyorsun hiç düşündün mü? Çünkü onları seviyorsun. Çünkü insan sevdiğiyle ilgilenir. Eğer kendinle ilgilenmiyorsan, eğer kendi gelişimin için bir şeyler yapmıyorsan, evet bilebilirsin, herkes her şeyi biliyor ama kendin için uygulama kısmına geçemiyorsan, başkaları için sürekli bir şey yaparken kendine zaman kalmıyorsa dönüp lütfen bak. Çünkü burada da sorun şu. Ben kendimle ilgilenmiyorsam acaba kendimi yeteri kadar sevmiyor olabilir miyim? Çünkü en yakın arkadaşıma bile kendimden daha çok ilgileniyorum. En yakın arkadaşımın bir derdi olduğunda kendime kafa patlattığımdan daha çok kafa patlatıyorum. Bak bu da bir farkındalık o zaman. O yüzden kendinle ilgilenmeye karar verip kendinden her vazgeçtiğin an şunu da artık kendine söyleyeceksin. Hey, seni seviyorum. Tekrar seninle ilgileniyorum. Başa dönmemek için. Çünkü zihin ilk fırsatta seni eski düşünce kalıbına götürmek ister. Çünkü ne konuştuk videonun başında? Onun için orası güvenli alandır. O zamanlar bu şekilde hayatta kalmışsındır ve yine aynı hissi tekrar eder ve sen kendini yine o döngünün içinde bulursun. Buradan çıkamazsın. Zihni artık pabuç bırakmak yok. Her an farkında ol arkadaşım. Her anda farkındalıkla güzellikler seni bulsun. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.